Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte birazcık dolanacağım yani her videoda dolanıyorum. Topa da bakacağız. Hungry Shark yükledim bu arada. Evet, ilk olarak Minecraft'ta size video dışında yaptıklarımı göstereceğim. Birazcık ağaç dikeceğiz zaten bitki dünyasında. Bitki dünyası serimiz bitince ben bitki dünyasında 6-7 bölüm yapmayı düşünüyorum. 5. bölümü yapmıştım. Bu da 5. bölümün devamı. Zaten 5. bölüm kısaydı. Bitki dünyası. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben böyle yaptım. Aa, bir şeyler büyümüş. Bir saniye. Bir şeyler büyümemiş. Evet, tabelalara yazdım ne olduklarını. Bal kabağı yazdım mesela buna. Sonra buna patates yazdım. Ay. Sonra buna havuç yazdım. Evet. Şeker kamışları, karpuz, pancar, tohum. Tarlama girmeyin. Tarlama girmek yasaktır. Of, orada da bir inek var. Neyse arkadaşlar. Ben zaten başladığımda bunu yapmayı böyle karpuz bir tane olmuştu. Hiçbirini büyütmedim gördüğünüz gibi, dediğim gibi. Şimdi ağaç tohumlarını doluyorum. En sevdiğim ağacı dikeceğim. Bir de şu orman ağacı yapraklarından bir barınak yapmayı planlıyorum. Bundan önce ilk olarak ne alacağım elime? Tabii ki ocak, chest, şunu takarım sen. Chest, sonra da yani çalışma masası alacağım burada. Evet. Evimizin kapısını da yapacağım, merak etmeyin. Ev küçük olacak zaten. Çatısı da olur. Minikten. Bunları ben ilk bu kadar büyüteyim. Ama ben neden uçmuyorum? Tamam. Şimdi böyle şöyle dolduralım.
Şunları şöyle alacağım. Ay, yatak koymaya çalışıyorum. Ne kadar komik değil mi? Tamam, 15 kalmış şarjım. Ay. Şuradan da koyduk mu? Şöyle bir geldim. İki geldim. Bir ikili kapı yapacağız. Bunun çatısında yağmurda tam korumalık olacağı için bunu düşünüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da şöyle koyduk mu tamamdır. Bir de evin kapısı olacak. Şeyi yanlışlıkla koydum. Evin kapısı da bunun kapısı. Zaten ben bunu seviyorum, orman ağaçlarını. Yeri de döşeyim ki böyle açılsın diye. Yeri şunu döşeyeceğim. Ne yaptım? Oyun arada sırada bir kasabiliyor yani arkadaşlar. Evet, eski bitki dünyası bölümlerimde böyle sık bir ev yapmamıştım. Çünkü ormanda kalmak daha mantıklı geliyordu o zaman. Ama yani ben bunu da yapmak istiyorum. Çünkü bunda yani tam sevdiğim gibi şeyler yok. Yatağı şuraya yatay bir şekilde koydum. Chest. Fırın. Bir de yani fırın ocak hangisi? Ve çalışma masası. Tamam. Sadece gece yapabiliriz. Evet, evimizde yaptık küçükten. Evet arkadaşlar, sadece yapacağım şey bu ağaçtan büyütmek. Örneğin burada büyütmek istiyorum.
Büyütme aletimizi alalım. Yani kemik tozumuzu. Büyük kitap aldık. Neyse. Hop bir tekrar bir tane yapıyorum. Bu arada bunları böyle kuma koymaya çalışmayın. Çünkü olmuyor. Evin yanında büyütelim. Çok güzel oldu. Bir de şöyle bunların başında büyüteceğim. Oha, iki bal kabağı mı olmuş? Nerede oldular? Bir şey olmuş, bir bu olmuş, bir şey olmuş. Tamam. İşte olmuş galiba şu anda. Evet, hepsi oldu şu bal kabaklarından. Tabelanın önünde de olabilir, bilmiyorum. Sadece karpuzlardan bir tane oldu. Bir de öbürkülerden hiç olmadı.
Burada sarmaşık da yapacağım. Yeşillik görüntüsü gitmesin istemiyorum çünkü. Evet arkadaşlar. Şöyle çıkacağız. Evet arkadaşlar, benim Minecraft işim bu kadardı. Şimdi 2-3 yok 3-4 dakika YouTube'da gezineceğiz. Çünkü video 10 dakika oldu. Ben <laughs> önceki videomda söylediğim gibi 13-14 dakikalık videolar çektiğim için genellikle 13-14 dakika video çekiyorum. Benim de yapıyorum demek istedim yani. <laughs> Çünkü onun dışında çok uzay gemisini yaptık. Neyse, ben bunu videoda göstermek istemiyorum çünkü bize ayarlı var. Zaten fazla dakika. Şuradan YouTube'dan buraya başlık yükseldi ya da harika videoya girip de girebilirim. Ben daha doğrusu bunları takip ediyorum en çok. Daha çok yani bunları takip ediyorum <laughs> dediğim gibi. Evet. Korsan Şahir. You have a heart, have just like that, so I by rest. Hopeless, hopeless, hopeless. Oh Father, please brother diyor. Ay. Ben server artık giremiyorum yazmıştım. Evet. Resim yarışması. Bunu kim beğendi bilmiyorum. Kendim de beğeneceğim.
Arkadaşlar bugün
Kendi diyorum kendim.
resim çizeceğim. Resim çizme yarışması varmış.
3 abone.
Tamam, şimdi ben çiziyorum. Play.
Yeni diyordum ama hiçbir şey bilmiyorum.
Şöyle döndürebilir miyiz? Ekran döndürmeyi açtım.
Renk
Hı. Abone ol yok. Sanırım. Herhalde Ayşenur'la Delfin oldu. Bilmiyorum. Bu arada onlara da çok teşekkürler. Bu resim videosunu o yarışma için çektim. Yalnız Ayşenur cevap vermedi. Delfin cevap verdi. Hatırlıyorum ki öyle galiba. Neyse, harika videoyu bir açalım. Harika video burada. Yani burada aramayın ya da size kanallar bölümü varsa oradan baştan 3. Kanal Ayşenur'un. Ben de eskiden öyle vardı. Ondan biliyorum ya da işte ablam Sıla'nın YouTube'undan. Öyle gördüm. Harika video. Evet. Çok ama çok önemli duyurudaydı sanırım. Aynen. Ben şuna cevap vermek istiyorsan ben söyleyeyim. Sen söyleyebilirsin yazmıştım. Tamam. Arkadaşlar bunları yazdık. Ben bu videoyu beğendim gördüğünüz gibi. Şu videoyu beğenmiş miydim? Tamam, beğenmemişim. O zaman beğenelim. Aynen. Hatta harika videoda gördüğünüz gibi yorumunu bizlerle paylaşmış. Evet. Senin yarışman. Evet, gönderdik. Evet, senin yarışman diye. Bellek dolu zaten ben. Bazı bellekini de istiyor. Zaten benim Minecraft'ım var. Mişel şişe çevireceğim. Evet, böyle çok güzel videolar var. Yalnız Ayşe'nin neredeyse tüm kanallara abone yani. Burada arkadaşlar Ayşenur hala çekemedi sanırım. Nasıl kanal resmi koyulur? Ben daha kanalımı yeni açtığım için bunu bilmiyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. 15 dakika sakın olmasın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İstek videolarınızı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye tabi.